Arkadaşlar, bugün sizlerle HappyMod'un nasıl indirdiğini anlatacağız. HappyMod. Ben önce indirmiştim. Video çekeceğim için sildim. Şimdi arkadaşlar, uzun uzun zamandır video çekmiyorum. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Araya tıklayıp HappyMod yazıyorsunuz. Şu ilktekine tıklıyorsunuz. İlktekine tıkladık. Heh. En son versiyona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şurada indir diyor. İndire tıkladığımız zaman burada bir şey diyor. Sonra indire tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorsunuz, biraz bekleyeceğim inmesi için. Ben size nasıl o yapılacağını anlatıyorum şu an. Heh, indi arkadaşlar. Burada buna tıklıyorsunuz. Şu alttaki şeye tıklıyorsunuz. Aç yeri var ya. Bak, burada bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Yükle diyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Benimki çok 2 dakikada kısa kısa bir şey yapabilirsiniz, bir 10 dakikaya kısa. Sonra burada aç diyorsunuz arkadaşlar. Aç'a tıkladığınız zaman böyle bir ekran çıkıyor. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Böyle şey şöyle burada izin vere tıklıyorsunuz. Sonra şurada başlatıyor diyor ya. Ve benimki direkt 100 oldu. Arkadaşlar, önüme reklam çıktı. Sizin önünüze reklam çıkabilir ama şuradan geçmek için Skip'e tıklayacaksınız. Sonra geçiyorsunuz arkadaşlar ve güzelce oyunumuz hazır oluyor böyle. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Bu video biraz kısaydı. Bir gün yine video atabilirim. Bay bay.